Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde marka kısmından bahsedeceğim. Markanın öneminden daha önceden bahsetmiştim. Markayı neden almamız gerekiyor? Marka ile ilgili neden bu kadar üstüne de duruyoruz? Ya da üretim yapıyorsanız, e-ticaret yapıyorsanız yaptığınız ticaretin ilerleyebilmesi için bunun bir ad koymamız gerekiyor marka olarak ki o markayı büyütmeye yoluna gideceğiz. İlerleyen zamanda markanızdan olumlu yorumlar alındığı zaman yeni bir ürün çıkartıp piyasaya koymuş olsanız dahi bu markanın ürünleri sağlamdır, direkt bunu alalım gibisinden müşterilerde bir algı yapabilmek için marka oluşturmanız gerekiyor. Tabi markadan daha önceki videolarda bahsetmiştim ama duyduğum kadarıyla gelen maillere göre markanın telif hakkında genelde 8-10 bin liraya satanlar varmış. İşte patenti alınmış marka, logosu hazır, tasarımı hazır markalar böyle bir rakamlara satılıyormuş. Siz kendiniz de satabilirsiniz aslında. Ben nasıl ucuz alındığını göstereceğim size marka telifinin. Ortalama 1000 lirayı bulmayan bir tutar. Tabi ilk başvuru bu kadar. Sonrasında da ortalama 2000 daha ekleniyor. 3000'i anca buluyor. İlk başvuruda 860 lira veriyorsunuz. Sonradan telif evrağı geldiği zaman 1000 ya da 2000 lira bir bedel ödeniyor. Onun tam şu anda bilgim yok. Kimi zaman da duruma göre ödenmiyor. O tamamen devlete kalmış bir şey. Bunu yaptığınız zaman aynı şekilde sizler de farklı kişilere marka satabilirsiniz. Kendi markanızı da oluşturabilirsiniz. Atıyorum bionluk.com'dan markanızı oluşturursunuz. Logo tasarımını yaptırırsınız. 100-200 TL gibi bir rakama. Marka telifini alırsınız. Telifi de 1000 liraya aldığınız zaman ortalama 1000 liraya mal ediyorsunuz. Hadi evrayla birlikte 3000'i bulsun. 3000'i bulduktan sonra 9-10 bine sizler de satabilirsiniz. Burada yapmanız gereken iş Türkiye.gov.tr adresinden, yani E-Devlet diye bildiğimiz siteye gireceksiniz. Marka kısmını buradan yapacağız arkadaşlar. Öncelikle giriş yap diyorum. Giriş yaptıktan sonra arama kısmına marka yazıyoruz. Karşımıza gelen sayfada Türk Patent ve Marka Kurumu mavilerin alt kısmındaki yazıya tıklıyoruz. Burada yine açılan sayfada alt kısımlara doğru geldiğimiz zaman şuralardaydı. Marka başvurunun incelenmesi. Bu kısma tıklıyoruz. Uygulamaya git diyoruz. Burada uygulama açılırken bazen error veriyor. Yine verdi şu anda. Bu kısım böyle olursa önce adres çubuğuna tıklayın. Sonra Enter'a tekrar basın. Eğer yine açılmasa dahi şu kısmını silin. Sadece sitenin kendine gidin. Aynı site yine bizi yönlendirmek istediği sayfaya götürüyor. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Buradaki işlemde yine Türkiye.gov.tr ile giriş yap diyeceğiz ve girişi yapacağız.
Açılan bu sayfada arkadaşlar başvuru türünü seçeceğiz önce. Başvuru türü bizim faydalı model başvurusu, tasarım başvurusu, marka başvurusu, coğrafi işaret başvurusu, geleneksel ürün. Yani burada faydalı model dedi. Atıyorum kendinize özel bir model oluşturduysanız bu modele göre patent de alabilirsiniz. Ya da tasarım oluşturduysanız mesela bir ürün üretirsiniz, farklı bir tasarım yaparsınız. Bu tasarımı kimse kullanmasın derseniz o tasarıma özel işte e-ticarette satışı da yoğundur. Kimse bu tasarımı yapmasın diye tasarım başvurusu da yapabilirsiniz. Marka, yani bunların her birini yapabilirsiniz. Marka başvurusundan biz devam ediyoruz ve git kısmına tıklayacağız. Evet, ben bir önceki sayfada arkadaşlar benim kişisel bilgilerim vardı. Şuradan geri dediğim zaman onlar görünüyor. O yüzden o sayfayı göstermedim. Sadece alt tarafından devam et dediğim zaman bu sayfaya geldik. Herhangi bir işlem yapmıyorsunuz. Zaten E-Devlet'le girdiğiniz için devam et demeniz yeterli. Marka tipinde marka tipi sadece şekil, sadece şekil, kelime, ses, hareket, renk, bunlardan hangisi ise bunu seçiyorsunuz. Benimki şekil ve kelime, yani logo içerisinde tasarımlı olduğu için şekil kelime olarak seçiyorum. Burada şu şekilde gösterecek. Yani eğer sadece şekil deseydik bu şekilde olacaktı marka. Sadece kelime deseydik de bu şekilde ortalama. Şekil ve kelime dediğimiz zaman karşımıza böyle bir yer çıkıyor. Burada diyor ki markanızın örneğini buraya yükleyin. Şuradan yüklüyoruz. Burada da diyor ki minimum 512'ye 512 piksel oranında olmalıymış. Daha önceki eğitimlerde gösterdiğim gibi sizlere fotoğraf çevirme programı vardı. Şu program sürekli kullandığım. Önceki eğitimlere de göstermiştim size. Buradan hemen seçeceğiz fotoğrafımızı. Daha önceden de dediğim gibi gösterdiğim bir program bu. Burada 512 x 512 pikseline çevirdik. Şu masa üstüne yükledim arkadaşlar. Tekrar geliyorum hemen. Şuradan dosyayı seç diyerek masa üstünde aynı dosyayı bulacağım. Şu şekilde yükle diyorum. Gördüğünüz gibi dosya yüklenirken beklenmedik bir hata oluşturuyor. Neymiş hata? Tekrar yükle diyelim. 812 çarpıyı deneyelim. Evet, şu kısımda 591 çarpı 591 yazıyordu. O piksele çevirdim ve bu sefer herhangi bir hata almadan yüklemesi yapıldı. Alt kısma geldiğimiz zaman marka örnek yazısını buraya yazıyorsunuz. Yani yüklenen marka örneğin de yer alan yazılı ifadeler bu alanda belirtilmelidir. Tescil edilecek unsur marka örneği olup bu örnekle yer almayan yazılı ifadeler belirtilemez. Biz Kılıç'ın her kalemden ürünler ya da orası hiç şey yapmasın, sadece Kılıç'ın olarak olsun.
Şöyle olsun. Şimdi marka örneğinde Latin alfabesi haricinde harf var mı? Var. Örneğindeki harfler I ve Ç var. Burada ön yazı talebi varsa var diyeceğiz. Yoksa yok. Burada marka başvurusu yapan gerçek veya tüzel kişiler ihtiyaç duyulması ve isteme bulunması halinde ilgili makamlara verilmek üzere marka başvurusu yaptığını belirten resmi yazı. Yani atıyorum markanızı farklı bir yere sunacaksanız, oraya verecekseniz onun hani e-devlet üzerinden mesela ikamet belgesi aldığınız zaman ya da bir sicil kaydı aldığınız zaman vereceğiniz yerle ilgili bir yazı çıkıyor karşınıza. Aynı bu da onu gösteriyor. Muvaffakat talebi yok. Çünkü marka direkt kendimize ait. Devam et diyorum buradan. Burada sınıfı seçeceğiz arkadaşlar. Sınıf dedi, atıyorum marka 1'i seçtiğimiz zaman mesela sanayi bilim sahasında fotoğrafçılıkta, tarım, bahçelik ve ormancılıkta kullanılan kimyasallar diyor. İşte gübre ve toprak. E-ticarete giren 35. sınıf arkadaşlar. Biz 35. sınıfı seçeceğiz. Burada da sadece 4'ü giriyor. Hepsini de seçeceğiz. Yani şöyle genel okuyacak olursak reklamcılık, pazarlama ve halkla ilişkiler ile ilgili hizmetleri, ticari ve reklam amaçlı sergi ve fuarların organizasyonu hizmetleri, reklam amaçlı tasarım hizmetleri, alıcı ve satıcılar için online pazar yeri, internet sağlama hizmetleri. Diyelim markamıza bu sınıfı tanımlattık. Daha sonradan atıyorum şu sınıftan bir tane ürün üretmeye başladık. Neymiş bu? Alkollü içecekler, işte biralar, şaraplar, 33. sınıf. Bunu da çentikle daha sonrasında tekrar ekliyoruz. Burada her ne kadar eklersek her madde için ayrı bir ödeme çıkacak. O yüzden şu anda işimiz olan 35. olduğu için e-ticarete dair sadece onu seçmemiz yeterli. Sonrasında devam et diyerek devam ediyoruz. Burada arkadaşlar eğer aynı marka için yurt dışında talebiniz varsa ya da talepte bulunduysanız ya da oradaki markanız varsa onun bilgisini istiyor. Bizim öyle bir talebimiz yok. Yine devam et diyoruz. Gelen sayfada burada kayıtlı kişiler işte bilgileri gösteriyor. Alt tarafa doğru indiğim zaman yine tamamen kişisel bilgileri gösteriyor. Başvuruya benim yaptığımı birebir öne sürüyor. Devam ettikten sonra karşımıza böyle bir yer geliyor arkadaşlar. Tek sınıflar marka başvuru ücreti 760 TL. Bu ücreti ödedikten sonra marka telif başvurusunu yapmış olacağız. Yine devam et diyoruz. Bu kısımda doldurduğumuz bilgileri tekrar göz önünden geçirmesini istiyor.
Bu kısımda da diyor ki devam ettikten sonra işte EPAT üzerinden yaptığınız, yani EPATS üzerinden yaptığınız marka başvurusu işlemi için ödeme tahakkuk oluşturulmuştur. Ziraat Bankası, internet bankacılığı veya şubeler için Türk Patent ve Marka Kurumu ödemesi olduğunu belirterek kimlik numaranız ile ve tahakkuk numaranız ile bugün saat 23.45'e kadar ödemenizi gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Yani işlemi yaptıktan sonraki aynı gün içerisinde bu ödemeyi yapmanız gerekiyor. Ona göre işlem yapabilirsiniz. Şimdi öde dediğimiz zaman da kredi kartıyla ödeme kısmına yönlendirecek bizi. Bu kısımda da kredi kartıyla ödemeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Ödeme yapıldıktan sonra 6 ay ya da 1 ay 2 ay bir araştırma süreci başlıyor. Bu markanın başka kişiye ait olup olmadığı ile ilgili bilgi geliyor. Başka kişiye ait değilse direkt markayı sizin adınıza tescilliyorlar. Başka kişiye ait olmuş olsa dahi bu sefer değiştirilmesiyle ilgili bilgi veriyorlar. Tabi orada revizyon kullanıyorsunuz. Ayrıyetten yine bu 760 TL'yi ödemiyorsunuz. Bu aşamada da şöyle bir durum var. Atıyorum 760 TL'yi ödedim, gönderdim. Marka telif işlemini, başvuru işlemini yapmış oluyorum arkadaşlar. Mailimize bilgi geliyor. O maildeki bilgiyi atıyorum Trendyol'a bilgisini geçebiliyorum. Benim bu markaya başvurum var. Marka benim, bana ait. Bu markalı ürünleri satan kişilerden kaldırın. Ya da atıyorum bu görselli ürünleri satan kişilerden kaldırın. Bu görselin patenti bana ait. Ya da bu tasarımın gibisinden işlem yapabiliyorsunuz. Yani internette gördüğünüz 8-9 binlik markalardan satın almak yerine kendi markanızı ucuz şekilde yapabiliyorsunuz. Ayrıca yapmak isteyene, yapmayı bilmeyene de ücretli şekilde sizler de yapabilirsiniz. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.